Değerli dostlar merhabalar. Fırtınalı birkaç günden sonra finansal piyasalar durulmuş oluyor. Biz on yedi Aralık'ta dört beş gün önce yaptığımız yayında döviz kurunun düşeceğine ilişkin bir öngörüde bulunmuştuk. Hemen onu izleyelim isterim.
Müdahaleler olmasaydı şöyle bir noktadan sonra tekrar dönüş olacaktı. Dediğimiz gibi yukarıdan satıp aşağıdan alma gayreti, bunu traderlar iyi beceriyor. Kurdular o kumpası. Buna uymayalım. Faizle oynamayın. Döviz de almayın, döviz de satmayın. Bırakın ekonominin genel işleyiş içerisinde o bankacılık sisteminde ne birikiyorsa biriksin, birikir. S S K primleriyle e,
Velhasıl e, biz dövizin kendi e, dinamiği içerisinde e, düşeceğini e, öngörmüştük ama farklı tartışmalar oldu, farklı gelişmeler oldu. E, riskler var ama e, her e, şerde bir hayır çıkar derler. Bunun da o yönleri var. Biraz sonra değerlendireceğiz. Şu anda on sekizlerden beş günlük süreye baktığımızda on ikilere gelmiş e, görünüyor. Burada önemli olan inmesi çıkması değil, yatay bantta seyretmesi. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyoruz. Tabii eleştirilerimiz falan var. Yani biz hala görüşümüzü koruyoruz. Biz iki bin dörtten beri ne söylediysek e, çıkması anlamında değil de e, tutarlı bir şekilde bir e, e, program çerçevesinde baktık. Dediğimiz yerlere de geliyor. Yani faiz kararı, yani faizi kimse istemez ve söylediğimiz de şu: gelin bu faizi üretim ekonomisinin içinden geçerken e, düşürelim. E, Türkiye bir hafta öncesine göre mali olarak daha e, ağır yüklerle karşılaşmıştır. Ama dinamizm olarak daha ileri bir noktadadır. Şimdi ben bu gelişmeler esasında bu kurun çıkmasını erken bir şekilde bir anlamda olumlu buldum. Neden derseniz ekonomi yönetimini e, alarme etti ve e, acil bir takım tepkiler vermeye başladı. Bir sürü düzenlemeler e, oldu. Bizim bakış açımız şu: iki bin yirmi iki e, Mart'ından itibaren tüm dünyada bir finansal kaos olacak. Ağır bir deflasyon süreci olacak. Dolayısıyla adımların reaksiyoner bir şekilde bu deflasyon sürecinde üretimi e, ve tüketim tedarik e, zincirini sürdürebilmek e, açısından tedbirler almak gerekiyor demiştik. Son gelişmeler bu bakımdan e, son derece yararlı oldu. Hemen şunu tespiti e, yapmak isterim. Şimdi tabii e, Türkiye'nin bulunduğu coğrafyada E, mevcut e, e, sorunlar nedeniyle e, kamu yönetimi başka alanlara odaklanmışken ekonominin ihmal edildiği dönemler oldu. Şu anda e, başka ülkeler henüz daha bu reaksiyonları gösteremezken Türkiye'nin e, alarmı olması e, son derece olumlu oldu. E, yapılacak bazı şeyler daha var. Hükümetin hazırlık yaptığı anlaşılıyor. Buralarda bizim de önerilerimiz var. Bir bu bakımdan iyi oldu. İkincisi, şimdi tabii e, hatalı işler yapıldı ama yani genel olarak ekonominin kendisine güvenen de bir mekanizması var. Hem sahada hem de yönetim anlamında. O da şu, biz şu, ne dedik? Geçmişte altın istediniz, getirdi emrinize verdi. Biraz abartarak söylemiştik on milyar dolar diye. beş altı milyar e, dolar e, tutarındaki altın. İstediğiniz kadar döviz aldınız, yastık altına koydunuz, yurt dışına götürdünüz. E, döviz tevdiat hesabı yaptınız. E, bunların hepsi verildi. Ve burada e, biz hep şunu savunuyoruz. Ekonomi sadece devletten oluşmaz. Millet boyutu da vardır. Rezerv e, tüm Türkiye'nin milleti, e, Türkiye Türkiye'nin rezerv, rezervidir. Hem devletin hem milletin rezervleri vardır. Millet de bu iş için kullanacak. Şimdi bu çerçevede e, döviz e, korumalı vadeli mevduat hesabı ileride ekonomiye yükler getirebilir. Ama adeta bir şalter görevi görecek. Biz ne demiştik? Bankalardaki döviz tevdiat hesapları bir yastık görevi gördü. Dövize talebi taşıdı. Şimdi onun üstüne de son derece teknolojik bir check valve takılmış oldu. Dövize talep olduğunda burası onu dengeleyecek. Bu yani sanıldığının ötesinde e, döviz üzerinde etkili olacaktır. Ya, adeta bu Demirel'in kim ne veriyorsa beş fazlasını veriyorum şeklindeki bir buluşunun günümüzdeki uygulamasıdır. Bizim bununla iki bin yirmi iki deflasyonist sürece girmemizin pek çok artısı olacak. Riski de olacak, hemen onu söyleyeyim. Biz önümüzdeki dönemde nakde hücum nedeniyle, dolara hücum nedeniyle tüm para birimlerinin dolara karşı değer kaybedeceğini öngörüyoruz. Şu bir yıllık süreçte avro bir yirmi üçlerden bir on üçlere gelmiş. Bu bir, bire bire kadar düşecek. Sonra da sıfır seksen civarında bir rakama düşecek. Aynısı bakın Japon yeni nereden nereye gelmiş. Dolayısıyla e, Türk lirasının Bundan daha çok yara, yara alacağı bekleniyordu. E, ama bu sistem bunu dengelemiş oldu. Önümüzdeki süreçte ama yine biz on üç ay sürecek o deflasyonu süreçten geçerken nakdi hücum döneminde e, bunun bazı e, yani bu korumalı e, vadeli mevduata verilen döviz korumalı e, hazine desteğinin ekonomiye e, bir yükü olacaktır. Bu tür kriz dönemlerinde nakdi idare etmek çok daha önemlidir. Yani bu bankalarda da öyledir. Kriz dönemlerinde ne zarar ettiğin değil, likit kalman ve ayakta kalman önemlidir. Bu anlamda bu süreçten geçtikten sonra zararlar oturulur, hesap edilir, bir şekilde kompanse edilir. Ama nakdi yönetmek önemli. Şimdi bu döviz korumalı vadeli mevduatın şöyle de bir artısı olacak. Hep bankalar yakınıyorlardı. Maalesef biz bir aylık ortalama mevduat vadesiyle kredileri fonluyoruz diyorlardı. Bu anlamda o sürenin en az üç aylık bir süreye uzayacak olması da son derece önemli. Son yıllarda yapılamıyordu. Uzunca bir süredir yapılamıyordu. Dolayısıyla onu da dengeleyen bir husus oldu. Şimdi e, ihracatçılara verilen, hatta ithalatçılara e, verilen e, döviz destekleri var. Gönül ister ki öyle karmaşık e, süreçlerden bir an önce e, çıkalım ve yatay bantta seyrederken piyasanın e, dinamiği içerisinde e, sorunlar e, hallolsun. Şimdi bu yayını kısa tutmak istiyorum. Birincisi bizim S G K primlerinin e, hele hele asgari ücretin yükselmesinden sonra brütünün yükselmesi sonucu e, istihdamı koruyan ve yeni istihdam yaratan e, nitelikte değil. Yani orada bir çalışma yapılması e, gerekiyor. Şimdi e, üretim iklimiyle ilgili beklentilerimiz var. Yani hükümetin de bu konularda çalışmalar yaptığını e, düşünüyorum. Onların e, uç vermesini e, bekleyeceğim. Üzücü olan şu ki muhalefette neredeyse e, bir proje yok. Yani birkaç tane istisnası var. Kimisi absürt bir takım önerilerde e, bulunuyor. Ona el koy, buna el koy. Ne yiyecek millet? Fare mi yiyecek? E, ana muhalefet e, bileşenleri ise tamamen e, umudunu e, dövizin artışına bağlamış gibi. Sen umudunu dövizin artışına bağlarsan döviz düştüğünde de hiçbir umudun kalmaz. Maalesef e, Sayın Kılıçdaroğlu e, bu konularda e, Son derece savruldu. Tutarsız, hayalperest, birbiriyle çelişen e, çıkışları var. En son işte boşanan kadınlara, boşanın gelin her türlü destek bizden. Ben o sorunu da çözeceğim, bu sorunu da çözeceğim. Tamamen e, karikatürize bir e, tip olarak hareket ediyor. Yani muhalefetten gelmediği için bu öneriler zaten e, ekonomi yönetimi biraz daha rehavete kapılmıştı. Sayın Kılıçdaroğlu neredeyse Sadri Alışık gibi böyle bir tersten selam vermediği kaldı. O derece artık karikatürize bir e, profil olarak e, ana muhalefeti yönetmeye e, çalışıyor. Şimdi e, gündemimizde, e, heybemizde e, bir takım öneriler var. Bunları fırsat buldukça e, sunmak e, isterim. Biliyorsunuz e, döviz krizi ilk e, baş gösterdiğinde e, ihracat bedellerinin yurda getirilmesiyle ilgili çeşitli düzenlemeler e, yapıldı. E, artı otuz iki sayılı kararda işte hizmetlere ilişkin yapılan düzenlemeler Türk lirasıyla yapılması falan, piyasa bunu kabullendi. İhracat bedelinin yurt dışına yurda getirilmesiyle ilgili de e, çeşitli e, kolaylıklar e, sağlandı. Ama ayrıntıda bir takım sıkıntılar var. Şimdi burası Moritanya. Bizim balıkçılarımız şuradan çıktılar, geldiler buraya balığın peşinden koşa koşa. Artık burası neresi? Kuzey Atlas Okyanusu. Moritanya sahillerinde gece gündüz fırtına, güneş, tuzun altında balık avlıyorlar. Tencerede pişirip kapağında yiyorlar. Ee, bağlı oldukları ülke Moritanya ama yani burada ne bir kuruluşları var, ne bir banka hesapları var, ne zaten bunları yapabilecek e, durumda insanlar. Yani giymiş e, rüzgarlığını e, habire ağ atıyor, ağ topluyor gece gündüz. Bunların e, buralardaki akaryakıt enerji ihtiyacını ise Türkiye'deki bir takım küçük e, akaryakıt e, işletmeleri karşılıyor. Bunlar Türk lirası bazında e, fatura kesiyor, ihracat beyannamesi açıyor, gümrük geçiyor ama teslimatı burada e, milli petrol e, şirketleri fiziken yapıyor. Bunların bed- Türkiye'ye bedelinin gelmesi, e, yani buradaki balıkçılarımız avladıkları balıkları gerek canlı balık olarak, e, şey, gıda anlamında balık olarak, e, bir de burada Asyalı şirketlerin kurduğu balık unu fabrikaları var. Buralara veriyorlar, karşılığını nakit olarak alıyorlar.
E, ve bunlar da Türkiye'ye nakit olarak geliyor. Çok büyük rakamlar değil ama yani balıkçılar açısından sürekliliği var. Zaten bu balıkçının bu parayı aldıktan sonra ne Moritanya'da bunu tasarruf etmesin, öyle bir bankacılık sistemi de yok zaten. Ne başka bir yere götürmesi söz konusu değil. Bu paralar Türkiye'ye geliyor ve burada tedarikçilere ödeniyor. Ama burada ihracat beyannamesi açan akaryakıt şirketleri döviz bedelini fiilen döviz Türkiye'ye gelse bile alamıyorlar. Faturalar Türk lirası kesiliyor. Karşılığı döviz geldiği halde sanki bu tedarikçi akaryakıt firmaları ihracat bedelini Türk lirası da olsa getirilmesi gerekiyor. Hiç getirmemiş muamelesi görüyor. Haklarında ilgili banka bildirimde bulunuyor. Şimdi bankalarda sırtında yumurta küfesi yok. Yani ihracat beyannamesi açılırken hangi bankadan ya getireceksin diye bir banka söylemiş. O bankaya gelmemiş. Nereye gelmiş? Yani ithalatçı, karşı bacaktaki ithalatçı hangi bankayı kullandıysa oraya gelmiş. Bana gelmedi diye de biraz da böyle kızgınlıktan hiçbir yazışma yapmadan hepsini bildiriyor. Bu kapsamda da ihracat bedelinin gelebildiği durumlar var, gelemediği durumlar var. Bunlardan bir tanesi dediğimiz gibi Moritanya. Başka bazı ülkeler, en son Tanzanya e, Cumhuriyeti ihracat e, genelgesinde e, istisna ülkeler kapsamına alınmıştı. Moritanya'nın da alınması gerekiyor. Moritanya'da öyle gelişmiş bir bankacılık sistemi yok. Bizim balıkçılar denizde, okyanusun ortasında gece gündüz balık kovalıyorlar. Aldığı parayı da kuruşuna kadar Türkiye'ye getiriyor. Tedarikçilere ödüyor. Tedarikçi de götürüyor. E, rafinerilere ödüyor. Ama buradan gümrükten e, beyanname açtığı için ihracat bedeli gelmemiş gibi görünüyor. E, bunun gibi bir sürü sorunlar var. Dolayısıyla Moritanya'nın da ihracat bedelinin getirilmesinde istisna tanınan ülkeler e, listesine alınmasında e, acil ihtiyaç var. Aksi takdirde buradaki bu operasyonun devamlılığı tehlikeye girecek. Yani bunların gidip başka e, akaryakıt şirketlerinden e, alım yapmaları falan mümkün değil. Türkiye'de balıkçıların bir sürü sorunları var biliyorsunuz. Ama hiç olmazsa burada yaptıkları üretim faaliyetleri, avcılık faaliyetleri, av faaliyetleri onları dengeliyor. E, bir an önce Moritanya'nın da ihracat bedelinin getirilmesinde istisna tanınan ülkeler listesine alınması gerekiyor. Bir başka sorun, Biliyorsunuz iki tane yedi bin yüz kırk üç ve yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı kanunla vergi yapılandırmaları geldi. Benim yani öneri babında katkım olduğunu düşünüyorum ısrarla. O zaman da eleştiri almıştık. Ne gerek var işte şudur budur, e, ekonominin de ihtiyacı yok, biz aflar dönemini kapattık falan diye. Bakın insanlar kuyruklarda borcunu ödemek için sadece vergi yükümlüsü değil, bir sürü başka yükümlülükler var. Trafik para cezası yemiş falan. Neyse uzatmayalım. Onları kuyruklara girdi. İnanılmaz dosya temizlendi. İnanılmaz e, gelir oldu. Fakat şöyle şimdi yağmurlu havada camı siler silecek. Ondan sonra stop ettiğinde orada bir tane damla kalır. Bir süre sonra onu da bir e, hareketle otomatik olarak siler. Burada öyle bir eksiklik kaldı. Yaşanan sıkıntılı e, süreçte devletin bin bir türlü başka dertleri varken aceleye gelen bu kanunlar sırasında bazı e, vade oynamaları da oldu. İşte bu tarihte değil de öbür tarihte bir ay sonra e, çok karıştı. İnanılmaz karıştı. Yani bırakın vergi mükellefini, e, profesyonel meslek e, mensupları dahi e, işin içinden çıkamaz oldu. Bir de dediğimiz gibi düzensiz yükümlülükler açısından e, borçlu olan e, mükellefler vardı. Bunlar matrah artırımında bulunmuşlar. E, son günü karıştırdığı için ödeyememiş. Matrah artırımının haklarından yararlanamıyor. Ama artırdığı matrah e, ve yapılandırma nedeniyle e, borçları e, duruyor. Bir kısmını ödeyip ondan sonra taksit unutan var falan. E, her, yani biliyorum çok oldu ama olağanüstü dönemlerden geçiyoruz. Yani biz burada bunu yaptığımızda hem hazineye e, bir yararı olacak hem de bir vatandaşı daha kazanmış olacağız. Çıkarılan bir kanuna bu anlamda bir ek bir e, düzenlemeyle matrah artırımı veya yapılandırma haklarını kaybedenlere bir şey silmiyoruz. Borcunu ödemesi için bir fırsat daha veriyoruz. Bu tahsilat iç genelgesi nedir derseniz, matrah artırmış, e, yapılandırmadan e, yararlanmış, çeşitli e, yapılandırma konuları var. Ama ödeyememiş, ne olmuş? Borca düşmüş. Hem haklarından yararlanamıyor hem, hem de onun isabet ettiği tutar kadar e, borçlanıyor. Onlara e, tecil ve taksitlendirme e, getirmeye çalışıyor. Yani evet, idare belki e, bir kanun gerektiği için başka bir şey yapamamış, hiç olmazsa bunu e, vereyim demiş ama yapılması gereken şu: Mecliste bir kanunun ekine bir madde ekleyerek hani o camda kalan son bir damlayı silmek açısından e, çok mağduriyetler var. İnanılmaz mağduriyetler var ve niye ödemedin diyor. Elindeki şeyi gösteriyor. Yani bir ay ertelenmiştir diye bir kanunu bulmuş bir yerden. E, ama yani o kadar çok karıştı ki peşin ödeyen var, taksitli ödeyen var. E, peşin ödemeler, taksitli ödemeler birbirine girdi. Hangisi ertelendi, hangisi ertelenmedi. Dolayısıyla vatandaş da haklı. Eğer imkan varsa matrah artırımı yaptığı, borçlandığı halde hükümlerinden yararlanmayanlar için bir ek düzenleme yapılması gerekiyor. Dinamizm bu süreçte bizim en büyük enerjimiz olacak. Dediğimiz gibi iki bin yirmi iki sonrasını tahmin edemeyeceğiz. Bakın hep üretim, tüketim, tedarik zincirinden bahsediyoruz. Türkiye'de ilk kullananlardan bazı bilgiler var, henüz paylaşmadım. Yani neredeyse artık McDonald'slar e, satış yapamayacak duruma geldi çeşitli ülkelerde. Çünkü e, tamamen dışa e, bağlı bir e, tüketim yapısı söz konusu. Bizim o süreçlerde onlardan ayrışabilmemiz, o sıkıntılı süreçlerden ayrışabilmemiz için gündeme gelen bir sorunu halının altına süpürmeden reaksiyoner bir şekilde üstüne gidip çözmemiz e, gerekiyor. Umarım her şey iyi olacak. Bizim iki bin yirmi üçten sonraki süreçte Türkiye'nin kazananlar arasında yer alacağını düşünüyorum. Hatta bu dövizin yükseldiği dönemlerde bir hayli umutsuz olduğumuzda şunu söylemiştim. beş yıl sonrası için getirin e, dolarlarınızı, e, ben teklif vereceğim. elli bin lira, yüz bin lira da e, limit koyayım. E, tekliflerinizi bekliyorum. Bizim o dönemde Türk lirasının ilk beş para birimine gireceği e, konusunda hem değer bakımından hem de ticaretten e, aldığı pay bakımından ilk beş para birimine e, gireceği konusunda bir öngörümüz var. Ama ayağımız kayıp e, tökezleyip düşmeyelim. Bu sürecin e, anahtarı, şifresi e, dinamizmdir. E, vakit ayırıp izleyenler için teşekkür ediyorum.